Japonya'da kripto para biriminin popülerleştirilmesi, Vladimir Putin'in Vitalik Buterin ile buluşması ve gizemli Covfefe. Merhaba, KCN tarafından kripto incelemesini izliyorsunuz. Japonya'da Bitcoin popülaritesi düşmüyor. Ödeme portalı Bitpoint ülkenin binlerce perakendecisine yönelik ödemeler yapmaya başladı. Bu hizmet perakende konusunda uzmanlaşmış şirketlerin çalışma sürecince aracıların sayısını azaltacaktır. Bu, kitlenin tüketici pazarına ödeme birimi olarak Bithash'in tanıtılması yolunda atılmış bir adım daha. Asya konusuna devam. Çin hükümeti borsaların kontrolünü zayıflattı. Huobi ve OKCoin fon çekimlerini başlattı. Şu andaki fonların çıkarı hala sınırlıdır. Bitcoin fiyatı haberlere bağlı olarak hızlı büyümeye başladı. Huobi yakın zamanda para çekme işlemlerini de başlatabilir. İki kripto borsası Edinarcoin'i destekleme ihtimalini düşünüyor. E-Dinar Coin her gün girişimciler ve iş adamları arasında popülerlik kazanmaktadır. Edinar topluluğunun web sitesine göre TDEX ve Biter, E-Dinar Coin ekibi ile kendi sitelerindeki derecelendirmelerini, teknik imkanlarını ve ayrıca E-Dinar Coin ile potansiyel kripto para birimi fiyatı çeşitlerinin listesini dahil etmek için müzakerelerde bulunuyor. Rusya'da blockchain teknolojisi. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin kripto para birimine ve blockchain'e ilgi gösterdi. Cointelegraph, Vladimir Putin'in Ethereum yaratıcısı Vitalik Buterin ile bir toplantı düzenlediğini ve ülkede blockchain teknolojisi kullanımı hakkında konuştuklarını belirtti. Birinci Başkan Yardımcısı Igor Shuvalov, Putin'in ülkede yeni bir dijital ekonomi inşa etme fikriyle ilgili olduğunu söyledi. ABD Başkanı ve Twitter'ı gizemli sözcük kripto para biriminin adı oldu. Donald Trump'ın tweet'i yeni kripto para biriminin yaratılmasına yol açtı. Covfefe kelimesi tüm interneti ters çevirdi. Bloğun oluşturucu Jeff Garzi, blockchain Ethereum'a dayalı bir Covfefe simgesi oluşturan kişiye bir Ether ödeyeceğini taahhüt etti. Belirteçin oluşturulması kendini bekletmedi. Bugünün haberleri bu kadar. Kanalımıza abone olun ve beğenileri koyun. Görüşürüz.